Yeniden Refah Partisi MKYK üyesi Mehmet Gül, CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol'un milliyetçilik değerlendirmesine tepki gösterdi. Yeniden Refah Partisi MKYK üyesi Mehmet Gül, CHP Milletvekili Gürsel Erol'un milliyetçilik değerlendirmesine örnek olarak verdiği Kıbrıs Barış Harekatı'nın gerçek kahramanı olan merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı anmamasına tepki gösterdi. Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol'un, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarda olsaydı Ecevit Kıbrıs'ın beş parmak dağlarına Türk Silahlı Kuvvetlerini indirmezdi sözlerinin gerçekleri yansıtmadığını ifade eden Yeniden Refah Partisi MKYK üyesi Mehmet Gül, konuya tepki göstererek açıklamalarda bulundu. MKYK üyesi Gül, Kıbrıs Barış Harekatı'nın başlatılması ve talimatının verilmesi konusunda dönemin Başbakan Yardımcısı merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'la yine dönemin Genelkurmay Başkanı Semih Sancar'ın dik duruşu ve kararlılığının sonucu olduğunu herkes biliyor. Merhum Bülent Ecevit Londra'da Kıbrıs için çözüm ararken merhum Erbakan operasyon emrini verdi ve Ecevit ülkeye dönünce operasyondan haberi oldu. Merhum Başbakan Erbakan'ın bu adımı sonrası Amerika'nın Türkiye'ye silah ambargosu uyguladığını, bunun sonucunda da Erbakan'ın milli savunma sanayi konusunda önemli yatırımların yapılmasını sağladığını da biliyoruz. Gerçek bu olduğu halde CHP milletvekili Gürsel Erol'un CHP'nin milliyetçiliğine örnek olarak Kıbrıs Harekatı'nı örnek göstermesi gerçeği örtmek olduğu gibi rol çalmaktır. HDP ile kapalı kapılar ardında görüşme yapan CHP'nin milliyetçiliğini biliyor. Halkımız Amerika'da lobilerde gizli görüşmeler yaptığı ifşa olduğu halde ne görüşüp hangi sözler verildiği konusunda açıklama yapmaktan çekinen CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun milliyetçiliğini çok iyi biliyor. Hendek olaylarında yüzlerce kişinin ölüm emrini veren Selahattin Demirtaş'a özgürlük vaat eden CHP'nin ne kadar milliyetçi olduğunu çok iyi biliyor. Sayın Gürsel Erol, Elazığ'ın yapısına ve hasiyetlerine göre söylem geliştirip siyaset yapmaya çalışıyor ama Elazığlılar bu ikircikli siyasete prim vermiyor, vermeyecek dedi.